Çan kaç!
Ha, ne oldu?
Hadi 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 hadi.
Hiper şarjım geliyor. Wow!
Çağan saklan. Çağan saklan. Saklan oğlum.
Çağan niye oraya giriyorsun? Üstüme üstüne giriyorsun.
Çağan aman yavrum saklan. Alıyoruz bu el.
Çağan kaç!
Evet tam geldi.
Kaç!
Sen geldi ya.
Çağan kaç!
Tamam.
Kaç!
Hepinize merhaba
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz?
arkadaşlar.
Bugün Brawl Stars arkadaşlarımızla Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada ben bugün bir şey yaptım.
Ne yaptın Zeyno?
Annemin telefonundaki size bahsettiğim o hesaba giriş yaptım.
Kaç karakterin var Zeynep?
61.
Yok artık, o kadar var mı Zeynep?
Ay pardon 51.
Gene de iyi, çok iyi. Bir dakika arkadaşlar görsün yavaş yavaş. Bayağı varmış kız bunda. Daha önce niye girmedik biz bu hesaba?
Evet.
Keşke girseydik. Hangi karakter? Kaze falan var mı?
Yanımızda bu arada Ayksan var. Aa, Kaze bak Ayksan var.
Kimler var?
Hepsini sayayım mı?
Yok, güçlü olan var mı o şey?
Meg, Amber, Leon. Efsanevileri sayıyorum.
Ha evet,
Bende
Spike.
esas.
Draco var.
Spike. Sonra.
Bayağı iyiymiş Zeyno burası.
Ama ben bunları emeğimle çıkarttım.
Anne bu arada sana bir
Böyle.
Tabii emeğinle kastın.
tane kameraya bir tane bir şey göstermek
Hadi hazırlanın.
Göster
istiyorum.
Çağımız hazır var.
anneciğim.
Arkadaşlar ben Unikenji'nin bütün turlarını bitirdim.
Ha. Bitirdim.
Hadi Çağan hadi.
Ne olacak peki bunun sonunda?
Ve 13 13 13 13 şekerlerimin hepsi geldi. 18'lik de geldi.
Hadi Çağan hadi.
Sonra ben de yanlışlıkla bir tane kutu açtım.
Açtın mı? Biz görmeden çakal seni. Neyse arkadaşlar, bize yorum yapan arkadaşlarımızı istek atıyoruz. Olanlar varsa hemen onlarla oyuna giriyoruz.
Bizde Ayksan var.
Azeri arkadaşımız herhalde, değil mi? Evet.
Arkadaşlar ve Cin'in...
Diğerlerine de atın. Başlıyor tur arkadaşlar. Ben birkaç gündür çok hastaydım.
Bu ne biçim bir tiptir ya?
Video çekemedik arkadaşlar. Bugün artık dayanamadım. Sizlerle iletişimim de azalıyor. O yüzden bugün bir video çekmek istedim sizin için ve kendim için. Ben çok mutlu oluyorum video çekerken.
Anne. Bir şey söyleyebilir miyim anne?
Söyleyebilirsin hayatım.
Ben bir de Cin'in kostümünü çıkarttım o kutudan.
Öyle mi anneciğim?
Evet.
Tamam bir tanem. Nasıl gidiyor? Ne oynuyorsunuz artık?
Anne benim hiper şarjlı ultim geldi.
Çok güzel. İmkansız 2'deyiz şu anda.
Evet, çok iyi. Ayıksan iyi oynuyor mu? Hangiyle oynuyor? Kenji ile mi oynuyor?
Bilmem.
Kenji benim eski yazamda vardı.
Kaybettik.
Olsun. Bu daha
Ben şimdi Crow'u
Ya ama benim
ilk tur.
alayım mı?
telefonum kastı.
Tablet kasıyor değil mi? Evet. Evet, kasıyor maalesef.
Ben şimdi Crow'u aldım.
Benim telefonumla iyi oynuyor Zeynep ama onunla video çektiğimiz için maalesef oynayamıyor arkadaşlar.
Adam yok.
Tabletle idare ediyoruz şimdilik. Evet arkadaşlar, videolara yorumlarınızı bekleyeceğim ve sizlere selamlar göndereceğim bir sonraki videoda. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Ben onlara zevkle cevap veriyorum. Ve Çağan'la Zeynep'e söylediğimde onlar da o kadar çok mutlu oluyorlar ki. Bu hareketler ne acaba? Acaba ne?
Öyle olmaz, böyle olur.
Nasıl olur?
Aman tanrım. Suratlara bakar mısın? Neyse tur başladı. Bu turu almalısınız.
Ben şimdi hiper şarjımı basarsam direktman.
Ay İlksan arkadaşımız.
Yok. Yok.
O kadar oynayalım diye.
Abla iyiydi şimdi bak.
Yok.
Bak iyiydi,
Yok.
Bu arada bana yorum yazan arkadaşlarımızı ben ekledim.
çok iyiydi. Ya sen de bir yere git ya.
Davetleri kabul ettik.
Çağan bak sakın ölme ya.
Zeynep'ten ve Çağan'dan çeşitli arkadaşlarımızı ekledik. Denk geldiğimiz zaman hep birlikte oynayacağız inşallah.
Neyse ki hiper şarjım geldi.
Biz istek atıyoruz. Oyuna davet atıyoruz. Siz çevrimiçi olduğunuzda oynuyoruz arkadaşlar.
Abla Alex Han'da bir de Kaze var.
Kimde var Kaze?
Alex Han'da. Anne bak şimdi.
Alexan kim ya?
Nasıl gidiyor gençler?
Uhu.
Çok güzel gidiyor.
Benim sayemde boss'un sonuna kadar getirdim.
Hadi bakalım Çağan Bey. Diyorsun. Takım arkadaşın yok edilmiş.
13, 13, 4, 4 çok iyi.
Kim öldü?
İkisi de öldü şu anda. Çağan da Alexan da.
Bir tek sen mi kaldın? Sana güveniyorum kızım.
Nasıl oldu?
Sana güveniyorum kızım.
Ben geliyorum.
Lan bir git.
Abla.
Canlanıyor musunuz bunda?
Aa! Çağan.
Hadi Zeyno, hadi Zeyno, hadi Zeyno. Kaç kaç kaç.
Ah, öldüm. Çağan kaç.
Ya.
Acil kaçman gerekiyor yoksa biz biteriz. Ha.
Zeyno böyle oynayalım. Çok iyi oldu. İkinizi de görüyorum.
Alexan geldi.
Çağan kaç!
Efendim. Ay ne oldu?
Hadi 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 size.
Kaç kaç.
Ne oldu? Zeyno mu kaldı şu anda?
Evet, bir tek ben kaldım.
Ablamın kaçması gerekiyor.
Şu bombalara bakar mısın? Bunlara karşı nasıl oynanılır ya?
Ben oynuyorum şu anda.
Ama şu anda şu anda canı 57.
Hadi bakalım. Çok iyisin Zeyno. Zeyno sana güveniyorum.
Hepsi benim sayemde. Neden olduğunu söyleyeyim. Çünkü ben hiper şarjımı bastım.
Bastın.
Bak yine bastım,
Oo!
Zeynep sende yok mu hiper şarj?
yine bastım, yine bastım.
Yok.
Yine bastım, yine bastım.
O nasıl? Çağan'da nasıl oluyor da sende olmuyor?
Çünkü o kasmış bayağı. Ben yeni aldım daha şeyi.
Ha, bu evet bu hesabı.
Ben şeyi yeni aldım çünkü Spike'ı.
Sende ama Amber'ın hiper şarjı var. Amber'ı niye seçmedin?
Çünkü Spike'la oynamak istedim.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç Zeyno kaç.
Öldüm ya.
Ya.
Ya tam da 46 olmuştu canı.
İkinci kayıp mı bu şimdi? Bir hakkınız mı kalıyor? Bu haklı mı?
Kredi geldi sana.
Nasıl? Kutu falan gelmiyor mu hiç ya? Arkadaşlar yorumlara yazıyor saat 11'de şu açılacak bu açılacak diye. Bize hiç gelmedi onlar.
Şunlar işte anne.
Ne zaman açacağız onları?
Bunlar. Sen bize elmas alırsan uçarız.
Ya hep de elmas istiyorsunuz parayla. Ben hepsine nasıl para vereceğim ikinize de? Beni batırdınız.
360 elmas alırsan alabiliriz.
İyi alıştı Çağan Bey değil mi? Onu al anne. Bunu al baba. Şunu al dede. Bunu al amca. Oh iyisin vallahi Çağan Bey.
Çağan Aslan ikide bir bir şeyler alıyor ama ben hiç almıyorum.
<laughs> Ben çünkü satın almaları çok seviyorum.
Evet Zeyno o kadar almış. Satın almaları çok seviyormuş beyefendi.
Ben hiç almadım.
Siz de alıyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın bir. Satın alma yapıyor musunuz oyun için?
Ya anne ama dün bir tane yemek almıştık, hatırladın mı?
Evet anneciğim.
300 lira gitti.
Çağan'ın paraları gidiyor. Çağan'ın içinin yağları böyle eriyor.
Sonra da geri istiyor.
Sonra nasıl bir pişmanlık yaşıyor. Bize bir şeyler ısmarlıyor yiyecek falan. Ondan sonra ay diyor ben bu parayı nasıl geri kazanabilirim diyor. Böyle bir strese giriyor arkadaşlar. Siz de yapıyor musunuz öyle bir şey? Bize alırken çok mutlu oluyor.
Arkadaşın yok ediliyor.
Ama sonrasında acayip üzülüyor. Parası azaldı diye. Ama ölmeyin artık hadi. Hadi Çağan. Sen bari.
Anne sen de oynasan görürsün.
Ama ben beceremiyorum ya. Ne yapayım?
O zaman bize de laf etme.
Laf etmiyorum ama istiyorum kazanmanızı. Çağan yeni karakterle oynasana. Oo çok iyi. Hadi bakalım, güveniyorum.
Ama benim <clears throat> farkımda tek vuruşta boss'tan ulti kazanabiliyorum.
Çağan kaç karakterin var?
44.
44. İyi, bayağı oldu.
Eski hesabımda ama 72 vardı.
Arkadaşlar sizlerin... O öyleydi canım. Arkadaşlar sizin kaç karakteriniz var? Yorumlara bekliyoruz. Kaç karakteriniz olduğunu.
Kim aldı?
Evet. Yine yenilgi. Yine yenilgi.
Ver ben sana güzel bir karakter.
Dur. Ben seçiyorum.
Hangi karakteri seçeceksin anneciğim?
Lola.
Lola. Hadi bakalım, Lola'ya güveniyoruz.
Lola çok kötü.
Veya Lola seçmeyeceğim.
Hiper şarjlı bir karakterini seç.
Niye kötü?
Amber seçeceğim.
Var mı hiper şarjlı? E seç o zaman anneciğim.
Yok.
Amber'ın hiper şarjı yok.
Ama Meg'in tamam, Meg'i seçiyorum. Meg'i seçtim.
Tamam hadi bakalım.
Oh, oh.
<laughs> Zeynep.
Anne kızı olma. Anne kızı olma.
Meg'in taklidini yapıyorum. Hu hu. Bastı.
Çağan çizmeleri çok güzelmiş. Ne için aldın?
Evin içinde bu.
Sarı çizmeli.
<laughs> Evin içinde artık.
Yeşil çizmeli Çağla.
Şimdi bir hafta evin içinde giyer, hafta sonu köye gideriz. Hadi ahırda onları mahveder. Ahır videolarımızı falan gördünüz mü?
Bakın görüyor musunuz?
Çağan hayvanların içinde çok mutlu arkadaşlar.
Görüyor musunuz kardeş?
Anneanne. Evet görüyoruz kardeş.
Benim de hiper şarjım geldi.
Hiper şarjım geliyor. Wow!
Hadi hadi.
Ne yapıyorsun abla ya?
Bir tane çek tak diye bir çakıyorum buradan.
Şimdi ben de geleceğim. Şimdi ben de geleceğim.
Hadi Zeynoş'um.
Wow!
Hadi Zeynoş'um hadi.
Merak etme geldim.
Kaçıyorum şu anda.
Hiper şarjım var.
Kaçacaksın tabii. Savaşta kaçmak da var. Seni kovalıyor değil mi?
Hı. Hazır mısın?
Çok iyisiniz.
Oh, wow!
Çok iyi. Çok iyi.
Böyle alt ederler kardeş.
Hadi daha niye yenemedin bitmedi mi ya?
Wow!
Hadi Zeynoş'um.
Ablam hiper şarj basmadığı için
Bastım kaç kere.
Oldu mu peki?
Evet.
ben şu anda bir 10 sefer falan bastım.
Yendik mi?
<laughs>
Yine kazanamadık arkadaşlar.
Ya ben oynamıyorum.
Kazanırsak milli milli dansımızı yapacağız.
Aa evet.
Bir kere yapalım.
Oyun hadi yap bir kere. Hadi bakalım. Enerji gelsin, uğur gelsin. Ay ay.
<laughs> Belki bu enerji onlara iyi gelir. İtiş kakış.
Ya.
Ve turu alırlar. Aman tanrım.
Yapma, yapma, yapma.
Tamam hadi oyuna başlayalım artık.
Yapma.
Hadi oyuna başlayalım artık hadi. Yeni bir tura başlıyoruz dostlar. Evet, hazır mıyız?
Bu turu yenemezsek var ya.
Bu eli almamız lazım. Kavga dövüşümüzü de yaptık. Bu turu almamız lazım.
Bu turu yenemezsek, bu turu alamazsak kavga dövüş başlayacak.
Aman tanrım, istemiyorum kavga dövüşü.
İstiyoruz.
İstiyorum.
Siz zaten her zaman istiyorsunuz o kavga dövüşü.
Çünkü benim için çok zevkli oluyor.
Hadi çok az canı kaldı. Hadi hadi hadi.
Ne çok hızlı 97.
Bu oyun alınmalı artık. Enerji dansımızı da yaptık.
Gel bakalım.
Ben dışarıya
Gel bakalım.
Hadi.
doğru hiper şarjlı ultimi attım.
Çok az kaldı hadi.
Öldüm.
Çok az kalmadı ama.
Tekrar dirilecek misiniz Çağan?
Evet. Ben ölmezsem.
Evet hadi. Kaç Zeyno?
Bir de 6, 5, 4,
Dirilsin o da. Başka arkadaşınız var mı?
Yok.
3, 2, 1 doğdum.
Ayıksan pes mi etti? İkiniz mi şu an?
ISP.
Yok o da geldi.
Geldi mi? Tamam, çok iyi. Hadi. Güveniyorum size.
Queen Card.
Bizim takipçilerimiz çok güçlüler. Çok iyi oynuyorlar.
Card.
Hiper şarjımla ultim geldi.
Hayır.
Daha ne kadar var bunun canı ya?
Daha bunun canı 59.
Ortalık ateş alanı. Şuna bakar.
6, 5, 4, 3, 2,
Kaynıyor.
Ben gittim şu anda.
1. Ben geldim.
Ben bittim
Ben geldim.
Hadi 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 hadi.
ay derken.
Çağan ölme azıcık ya.
Bir şey.
Kazanacağız galiba bu turu, öyle gözüküyor.
Hadi bu tur olsun.
Ablama bir şey yaptı yok.
Bu tur olsun.
Ya Can ne alaka? Arkadaşlar gördü.
Ayıksan yok mu?
Ay sen şu anda öldü, gelecek birazdan.
Öldü yine dirilecek o da. Onda da Kenji var ama ona rağmen o da ölüyor.
Kenji yok onda şu anda.
Şu an yok mu? Değiştiririm o da.
12 adam ölüm.
Yeter artık ya.
Hadi bakalım.
Yeter artık ya.
Ay ölemedin gittin ha. Ne biçim şeysin ya? Kaç turdur seninle uğraşıyoruz arkadaşım.
Evet ya.
Ne biçim canavarmışsın sen ya? Şuna bak bombalara. Yağdır. Bire yağdır.
Ben ölüyorum.
Tek kaldın abla, ölme. Ölme. Ben geldim.
Aldık deyin.
Çık çık.
Alıyoruz. Çok az kaldı. Can beni bekle.
Hadi aldık deyin.
Yok aşkım
Saklan.
Çağan
Beni
ben.
saklan.
bekle.
Çağan saklan. Saklan oğlum.
Can niye oraya giriyorsun? Üstüme üstüne giriyorsun.
Çağan aman yavrum saklan. Ablan da dirilsin.
Uuu, çok güzel kaçtım.
Çok az kaldı hadi. Alıyoruz bu el.
Alexan geldi.
Can kaç. Kaç.
Alexan geldi ya.
Can kaç.
Tamam.
Kaç.
Bu el alın artık, çok inanıyorum size.
Çıldıracak ha. Bak çıldırıyor.
Ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı? Söyleyin.
Çıldırdı. Ya öyle durmayın ya.
Ölemedi gitti.
Geldim abla, geldim.
Ölemedi gitti şu muzur hayvan.
Ya.
Ya yine mi ya? Ya ama bu çok güçlü bir, ölmüyor canavar ya.
Ya ben çok iyi oynadım ama.
Sen çok iyiydin. Gerçekten çok iyiydin. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda onu kesin öldürmemiz lazım.
<laughs> Görürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.